Kaydı başlattım. Hadi bakalım.
Söyle nasıl yaşar böyle insan? Söyle nasıl böyle büyük insan?
O insanla bir de seni Tamam.
Doğru.
Sesi daha ayarladım. Gerçi sesi bana kısık, oyun sesi bana kısık gelecek ama yapacak bir şey yok.
Neden?
Aha, he, oyun sesi kısıyor ben sesim gitmesi için.
Aa, anladım.
He. YouTube videosu nasıl ses gidiyor?
Tamam, kes sesini.
Kes sesini ağzına verir. Bak senin sesin bana gelir. Bak, oyundaki sesin bana gelir.
Çünkü diğer cihazdan oynatıyor öyle değil.
Efendim?
Bir şey yok.
Bir şey yok değilse bir şey vardır o zaman.
Başla. Oğlum ben TDM ayarlarımı yapmadım.
Başlama. Ya kopyalar sonra ben de yapmamışım şu anda. Bu çocuğa daha yeni ses açtım ben.
<laughs>
Evet ben kaydı anasını. Ya tamam oğlum fahişe. Bir şey değişmemiş gene aynı.
Evet. Doğru. Oğlum buna telefona alışamadım ya.
Aa,
Diğeri daha büyük ya.
bu küçüktü.
Ha.
Sana telefonu bana yolla tamam mı?
Neredesin?
Aynı yerde ayar yapıyorum ben. Öyle. Ya gene bir şey değişmemiş ya. Aynı botlukta oynuyor.
Ama götünü s**eyim, oraya mı dön?
Oyundaki konuşma mı açık ya? Oyunda mikrofon mu açık senin?
Ya.
O niye sesin bana yankı yapıyor?
Çünkü telefonla oynayamıyor diğer telefonla.
Tuhaf bir şey ya. Sen şu an iPhone'un bana... Orospu. Orospu'nun evladı iki hesap da bana. Orospu'nun evladı. Allah kulağım sikildi lan. Ay kuruş yapar. Ya zaten bot. Rush at. Ya bir de ben sana rush atıyorum ya. Utan sen. Utan. Utan orospu.
YouTube bildirimini.
Utan abi. Aha. Uy aldı.
Evet.
Eline güzel verdin gördün. Abi asistet böyle olur ya.
Bir ayar yapayım kardeşim.
Bunu bir de YouTube'a açacaktım. Kardeş o seni nasıl yendiğimi göstereceğim millete. Ananı Uy.
Uy kullet.
Nasıl vurdu la beni? Demek iPhone 11 buna yaramamış.
Bu neydi lan öyle?
Ananı Oğlum iPhone olmuş ama adam olamamış. Aynı boklukta oynuyor. Ananı Gelen toptur, gelen toptur.
Kaçma orası çocuğu.
Gel.
Gel. Gel babaya. Gel babaya. Babayız. <laughs> Ne oldu?
Ananı.
Ne oldu am? Ne oldu?
Oğlum.
Yarram.
Joystick'i döndüremiyorum ya.
Sikimde değil. Döndürdü adam, ben öldüm direkt. Neredesin? Abi zengin olmuş da bir altı yaramamış. Hala aynı körlükte oynuyor ya.
Oğlum sen oraya ne ara gittin orospu çocuğu sen.
Ben sen videoda görürsün ya.
Korkma oğlum göster.
Tamam.
Böyle değil de orospu çocuğu normal.
Tamam.
Normal göstersene.
Ananı. Göstermedi orospu. Götünden nefes alıyor şu an var ya, gitti arka beyze kaçtı. Sesini duyuyorum orospunun. Gece şu an karşımda. Abi körlük var desen. Aa, ananı
Benim bu TDM ayarlarımı yapmam lazım.
Abi ne de ben sen oğlum sen eski cihazın sanki daha sağlam vuruyordu ya. Redmi Note 8 Pro ayrı bir sert vuruyor.
Alışmam lazım buna ya.
Ananı sikim nasıl vuruyor?
Mermi at, mermi bot.
Orospu ne evladı yine cihaza geçmişsin, ben ne yapayım? Bu o sabit 60 FPS verir.
Mermi atma.
Bu 60'tan 40'a iner.
Evet, kör gözünü.
Bir oldu bariz gerçek bu arada. Hesap ne o da şey. Bir dakika lan, bir ayar, bir joystick ayar yapacağım. Bakalım nasıl etki eder. Ama aynı sen joystick'ini yaptın. Bakalım ne etki eder bana. Info vermek gibi bir niyetin var mı yoksa? Kör maymun bile daha iyi oynar ya. Sikim ya. Boşluğuma denk geldi bir an orospu. Abi gözler gitmiş herhalde bunda ya. Ya ananı ya yerim artık ezberlemiş orospu çocuğu. O kadar oynuyor ne? Bininci oynayışında artık anladı. Bin defa oynadı adam. Vay orospunun evladı. Oğlum yankı gider ya.
Ama uzaktan iyi vuruyorum ha.
Ram baş. Ram başı vuruyor orospu. Ne haber yavrum? Hadi 30 kurşun var.
Kör.
Kaç kurşun vardı?
30 kurşunum vardı.
Ben 4 anladım ama. Bak bak yanlışlıkla gidip şeye falan basıyorum. Ben bu ayarlarımı kesin düzeltmeliyim.
Oy. Oy yeni. Ya bu nasıl oluyor? Orospu ne evladı? Ben daha hızlı bakıyorum ama o sanki daha erken bakmış gibi gözüküyor. Abi kör ya, bir de dürbün açıyor hakkında ya. Ayrı bir kör korkak orospu.
Dürbün açtığımı kim söyledi?
Ne?
Doğru. Hacı da facı.
Neredesin?
Hacı da facı. Çıksana orospu çocuğu. Hacı da facı.
Ananı sikeyim.
Mermi at mermi.
Orospunun evladı. Benim cihaz da sen cihaz da. Ben o hassasiyeti.
Hadi. Hacı da facı.
Aman.
Facı.
Kör.
Ay.
He, ne oluyor? Ben geri aynı joystick'e döneceğim. Hile joystick'ime var ya. Kodum mu oturtuyor. Hayır hayır ama. Ya ben sen gibi korkmayayım direkt kaçmaya. Aman koydum evet.
Evet.
Doğru bir de nerede bilmeden. Oo ağzına Allah. Ne oldu yarram?
Benim HS dedin orospu çocuğu.
Abi ya. Kaç yesem? Abi iki yeseymişim lan. Hadi facı facı. Facı face anne zekanı s**.
Hacı da facı.
Facı face diyoruz amına koyayım anlamıyoruz öyle ya.
Hacı da facı. Hacı da facı. Ne? Hacı da facı.
Orospunun evladı. Madem abi var niye söylemedin?
<laughs>
Zaten ses kısık oynuyor. Ses kısık oynuyor orospunun evladı. Neredesin lan?
Evet, kör oldum.
Bak gene ya. Geliyorsun.
Ananı. Bak gördün mü?
Salak.
Yanlışlıkla şeye bastım.
Salak. Salak.
Bu ayarlarımı ben kendim düzelteyim.
Orospu. Aha kastı oyunum dondu. Muhtarda öyle bir sorun yok. Bende var ama. Baba joystick kendi hareket eder. Yok olmadı. Ananı.
Oğlum bizim AVM'miz M4'tür lan. Şaka.
Nedir? Nedir?
Yaran başıdır.
<laughs> Orospu ne evladı? Neredesin? Ananı. Abi bana aynı gibi geldi ya. Pek bir bok değişmemiş. Sadece biraz daha sert vuruyor.
Oğlum ayarları düzeltmem lazım mı?
Ya ben malım amına. Ben nereye bakıyorum bu nerede çıkır başıma. 5 sene doldu zaten ama. Kesin kaybetti. Veya kaybettim bingo. Bak orospu dediğine hepsi. Tamam çık hemen hızlıca çık. Geri gire gene. Hadi kur. Kendi eski telefonda arıyor, yeni telefonda oyun oynuyor.
Nasıl lan?
Sen eski şu an Redmi Note 8 Pro'da beni arıyorsun ya.
Hı?
Ama iPhone 11 ile benimle oynuyor.
Hı?
Sen o götünü söyledi soruya bakalım.
<laughs>
Abi yeni telefon almış da her şey çok yavaş hareket ediyor ya. Ama bir oda kuracak bir saat bekledik ya.
Kıskanmayalım lütfen.
<laughs>
<laughs>
Kıskanmayalım he. Senin ağzına böyle.
Kıskanma götünü. Benim bir iPhone hassasiyetlerim güzel ama bu butonlarımı iyileştirmem lazım.
Bir 3 yıl sonra sen orada gel yanıma, ben sana öğretirim her şeyi.
Sen daha hayatında iPhone mu gördün? Eski şeyci.
Evet, iPhone 11. iPhone 17 gel, elime bile almışım. Elime tutmuşum bu arada iPhone 7.
O benden de tutmuş idi ya.
Senin nereye mezarda değil diyeceksin, mezarda değil.
Sen hangi nişangah kullanıyorsun?
Siyah kurusu.
Botsun sen bot.
Oğlum ben bunu sarı yapmam gerekmiyor mu acaba ya? He. Aha bu da benim buz yarım var artık. Buz yerli mermi atıyorum bu arada kardeş sana.
Öyle mi? Doğru değil mi?
Mavi efekt geldi mi sana, mavi efekt?
Ya.
Ya valla. Ne efekti geldi sana?
Nasıl?
Ananı sikeyim.
AVM mi?
Kaç.
Kaçarak oynama. Onun götünü.
Sikimde de sen yapıyordun AVM'yi.
AVM'yi de bırak.
Sen aldın AVM bir kere. Bana ne? Sikimde değil.
O diğer oyunuydu ya orospu çocuğu.
Tamam. Ulan bir de tekli atmışım salak gibi amına koyayım.
Hadi dur hadi.
Nereden geliyor bu özgüven amına koyayım? O silah beni vurmana var ya.
Doğru.
Ben şu abimi attım aşağıya.
Doğru değil yalan.
Mermi bitti.
Baba.
Bir sikim öğrenemedi ya. Bir sikim öğrenemedi hala.
Oğlum buton yerine gidip şey yapıyor. Oğlum çok küçük ya.
Çok ne?
Ekranı küçük olduğu için benim ayarlarım uymuyor.
Bir de ellerin büyük ya sen amına sik.
Evet.
Ay senin am. Amına koyarım seni bir de. Orospu sıkamıyor da ya. Canım birken kaçıp gidiyor direkt. Satır. Ya utan utan ya. Bir de ben telefon ısının kasır masır gene yenemiyorsun beni. Hey.
Ağlayacağım insan biraz daha yoksa.
5'e 2 orospu çocuğu ne alamasam. Normalde sikeyim ben de iyi refleks döndüm ha. Ananı sik. Aynen. Ya oyun çok ananı sik. Oğlum ben de tamam bana hediye etsene ya. Bir aylığına. Ananı sik. <laughs> Kör amına koyayım. Kör. Kör topal orospu.
Kör mü? Sen mi ben mi?
Sen. Ulan vuramadım ben onu.
Ben bir tutuyorum da.
Bak. Ama
Evet.
ya kör orospu çocuğu ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ya cihazı sağlam kendisi sağlam der bu sefer de. O direkt öldü. Salak gibi de bana vakit pik atıyor ya. Ne kadar
Şengahır.
bingo. Bir de ben rush atıyorum. Sen amına canı azalsa sen direkt kaçıyorsun. Yarram bak şimdi.
Ne alakası?
Orospu çocuğu bu. Tüm Türkiye'nin bildiği şey.
Ananı
Ne haber yavrum?
yanlışlıkla BÇN'yi aldım bekledim.
Benden bu özürü niye beklemiyorum maymunlar gibi? Maymunlar bile senden daha iyi oynuyor o kesin. Bak karşımda ve öldü. Direkt öldü. HS bile yemedim bu arada. 0 HS.
Neden yemedi?
0 HS. Bir de 13 mermiyle falan gittin herhalde galiba anladığım kadarıyla. Tamam bak o zaman. Bekleyeceğim.
Evet.
Abi kör ya. Ben daha iyi oynuyormuşum, onu öğrendim.
Demek neymiş?
İlk el ısınma turuydu, bu sefer gerçek maç.
Ben götümü sikeyim abi. Ne?
İlk el var ya, ilk maçımız var ya, ısınma olsun, bu da şimdiki olsun.
Ne alakası var?
Buraya çaba bile sarf etmedim ama. Hemen o kadar hava dedim. Bir de ben vuramıyorum, zıplıyor zıplıyor deniyor. Kanguru gibi orospu. Matador. Ananı. Oğlum sen beni göremiyorsun. Ben seni görüyorum. O nasıl mermi önceden geldi. Karşıma direkt duvar yapar. Orospu. Nasıl? Amını yoluna götür. Ya face to face'e gel kardeş. Cihaz kasma. Cihaz kasma. Muhtarı vurayım. Ananı av. Neyse. Kalp atışı bir tokat atır. Helal olsun lan. Canım full kimle gelmişsin. Gurur duymadım. Matadora. Ya burada burada. Bingo.
Büyük aşklar böyle insafsız.
İçimde DB açtı. Ananı oğlum nasıl lan? Bak hala bir umutla var ya, bekler ya beni.
Merak ettim.
Face to face gel kardeş.
Gel.
Hadi hadi. Duvar yedim am. Duvar yemedim ya. Hızlı bir ölüm olmadı. Yavaş oldu. Bak bu oldu işte. 2 S'ydi. Yok 1 S'ymiş. Korkuyorum bu amına kodum nerede çıkacak? 2 S'ydi.
Evet.
Abi amına koyayım. İki farklı cihaz ama aynı durumda. Ağam senin o götünü
Butonlarımı ayarladım.
Onun nasıl lan? Senin canın 1. 94 mü?
25.
Ya artık Doğu 120.
Evet. Canım cidden mi? Niye göstermedim ben?
Koyun çök. Oğlum ben mermi gitme telefon kasarım. Bir kadar bekleyin şöyle. Gel gel face to face al. Onun orospu bekle tutamışım. Ne güzel canı %50. Abi oyunun anası. Orospu muhtemelen oyun kasıyor mu? Eskisi gibi.
Evet.
Kasıyor mu oyun?
Evet.
Namus.
Cidden.
<laughs> Orospu çocuğu. Oyunu kasmasa bile kör o kesin. Muhtar de valla oyunu kasmıyor.
Ha?
De valla oyunu kasmıyor.
De oğlum.
Yemin et oyunu kasıp kasmadığına.
Bakma.
Hiç mi? Sıfır mı?
Aynen.
Bende ne oyun anası sikilmiş gibi hissediyorum.
O, bilmem.
Ama şimdi oyun kastı amına koyayım. Şimdi kaybettik oyunu. Maçı saldık direkt. Orospu çocuğu görür görmez direkt mermi yağdırır lan bana. Emis.
Beşene'ye geçtim. Beşene.
Evet. Tamam ben de 5 yerine geçeyim.
Gel Beşene'ye gel.
Gel. Birinci şahıs. Dürbün açmak yok bu arada. Dürbün açmak yok.
Tamam. Of. Ben artık orospu çocuğu.
Aha. Öldü orospu. Ne oldu ne oldu? Amına koydum. Belki daha iyiymiş aim demek ki. Sikerim başı.
Ne alakası var?
Oğlum canım bir lan abiden. Birinci şahıs da amına koyayım. Gel de bunun nerede olduğunu gör şimdi. Ananı. Aa ne oldu ne oldu? Amına koydum ne oldu?
Gözümün ayarlarını.
Gözü zaten yok ki olsun. Amına koyayım oyunu. Oğlum canım bir lan. Canım full olması gerek. Ha. Aa.
Oğlum bildirimi.
Ana.
Bu bildirimleri ben kapatamıyorum.
Amına koyayım. He?
Bildirim geliyor sen ya. YouTube, YouTube.
Bir de onu kapatman gerek amına koyayım. Onu kapatma ayarı da varmış bu arada.
Nasıl kapatılıyor lan bunu?
Bilmiyorum onu da git bul.
Göt verin.